Bugün PKX'de 24 <coughs> saat ne yapıyorum, ne ediyorum onu yapacağım. İlk öncelikle şunları yapalım. Heh. Arkadaşlar öncelikle böyle eşyalarım gelip duruyor. İlk öncelikle nereye gitsem, burada kıyafetim bu şekil. Yeni ev alacağım kendime, çok sade bir evim var. Ne alsam? Yeni ev gelmiş. Oha, ben bunu alırım parayla. Vallahi alırım. Param yeterse alırım. Ama param yok. Gene gülür. Annemler gülüşüyorlar. 9600 lira var. Benden daha pahalı oğlum. 9000 lira bunu verirsem sadece 60 liram kalacak sanırım. Ne kadar da mantıklı bir çocuğum. Elhamdülillah Müslüman iş. Ne alayım ya? Evim böyle iğrenç mi kalsın? Bunu alayım ya. <laughs> Bu da çok bebek kalır. 100 elmas mı harcayamam? Hayır, olmaz. Bunu alsam ya. <laughs> Ağlayacağım. Ya ben paramı bu kadar hızlı yemiş olamam. Harbi olamam bu arada. Bu ne hız edeceğim, bu nasıl? Gerçi kimine koymadı, ben de Aylin koydum. Ne yapayım yani, ne yapayım yani. Evimize gireceğiz, evimizi düzenleyeceğiz. Evimiz iğrenç çünkü. Zaten iğrenç. Oğlum bu ev çok kötü. Ben başkasının evini mi alsam acaba? Çalsam mı acaba? Ne çıkartacaktık lan? Ne yapacaktık? Ne yapacağımızı unuttum. Ha, dışarı çıkacağız. Tablo. Selam, Sinem Pırlanta. Sinem Pırlanta. Aşkı açılan insan. Sinem Pırlanta. Aşkı. Evimizi sıfırlıyoruz. Onayla. Bütün eşyalarımız gitti. Evimizi bomboş. Fakiriz. Duygularım darmadağın oldu halim. Buraya odamı yapacağım ilk öncelikle. İlk öncelikle kanepelerden başlayalım. Kanepe istemiyorum. Puf istiyorum. Puflardan en ucuz bu. Alacağım. Şöyle ortaya bir yere koy işte. Ama yatak alamam bak. İlk yatak almamız lazım. <laughs> Yatak bu olmasın ya. Sade yatakta da uyurum ben. Yeter ki evim kaliteli olsun. Koy buraya bunu azıcık daha. Şöyle. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı, size basın, like atmayı unutmayın. Masalardan çok az abonem var. Ay yerim. Koy.
Biz 12'ye kadar ayaktaydık bu arada arkadaşlar. Yani biz hala ayaktaydık. Masalar bunlar kalsın. Sandalyeler almak istemiyorum. Elektronik eşyalardan da başka yok. Gardıroplar bunu alacağım. Yani böyle klasik olsun istiyorum ya. Böyle çok o kadar süslü, püslü, abartılı olsun istemiyorum yani. Pikmeler olmak istemiyorum yani. Pikme. Pikme olsun istemiyorum. Banyo tabii ki de yapmayacağım. Niye banyo yapayım ki? Mal mıyım ben? Özürlü müyüm oğlum ben? Ne şaka, madem pembelisin bu çocuğa vermelisin kalbini. Kalbini ay. Ne şaka, madem pembelisin bu çocuğa vermelisin kalbini. Kalbini. Lambalardın. Bu ne işime yarayacak? Hangi bir akıllı buna para verip alır? Yani bunu 1000 lira verir. <sighs> İşte hayatta öyle mallar var. Duygularım darmadağın oldular yer. Çok klasik olsun istiyorum böyle. Çok o kadar süslü, püslü, güzel, yaratıcı. Ama yaratıcı olsun. Süslü püslü de olsun. Ama çok pikme olmasın ya. Pikmelerden nefret ediyorum. Nefret, nefret yani. Öyle bir nefret yok. Ne alsam? Neymiş? Ana şuraya yerleştireyim. Burası da oyun köşesi olsun lan. Param boşa gidiyor. 9700 liram kaldı. Ağlamak istiyorum. Allah kahretsin. 9700 liram kaldı. <laughs> Burada bakın, burada 9700 liram kaldı. Ağlayacağım. Benim ne kardeşim ağlayacak. Ben ağlamam. Baba Piro. Arkadaşlar diğer videomda Brawl Stars oynamam için kanala abone olup zile basmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bu videoma tam tamına 90 bin like, 90 ne ya? 25 bin gelmez ki. 25 bin diyorum. Pardon, 2000 diyorum. O bile gelmez ama 2000 diyorum. 2000 like atarsanız Brawl Stars'a gireceğim. Söz. Ama gelmeyecek ki. Biliyorum gelmeyecek. Kanalıma abone olmayı için temasına like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. <clears throat> O bunun kafanda.